10 oyunumuz var. 50 bin lira maliyetimiz var. En popüler slot oyunları, yeni slot oyunu yok değerli arkadaşlarım. Geçmiş tarihimizdeki ve şu an hala çok popüler olan slot oyunları arasında çılgın bir bonus hunt yapacağız. Bilginiz olsun. Gates of Olympus, White West Gold'dur, ne bileyim Starlight'tır, Sweet Bonanza Dice'dır, Sugar Rush'tır. Sugar Rush'ı isteyerek almadım ama hayırlısı. <laughs> Varsa kaderde emcüklenmek. <laughs> Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerin linklerini de aşağıya sabitledim. Yani şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız yine her daim yanınızda olduğumu unutmayın. Ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu da söylemek istiyorum. Altını çizerek değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi sıkıntılı bir bonus hunt'a başladık gibi duruyor. Son dakika şapkadan bir tavşan çıkartamazsak filan, bu Sugar Rush zalim bir oyun. Biliyorsunuz değerli arkadaşlarım, üzülecek şekilde oynamayın. Bu videoları izlerken gaza gelmeyin. Siz gaza gelin diye de ben video paylaşmıyorum. Bilginiz olsun saygıdeğer arkadaşlarım. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. <laughs> Abim evlenmek istiyorum. Abim. <laughs> Haydi abim. Kap! Mına senin yapacağın işi seveyim ya. Bu nasıl bonus hunt ya böyle? Son dakika bir şeyler biraz bir kıpırdandı. Bir kıpırdanma var ama pek de hoş olmadı. Bir sonraki oyunda görüşelim. İkinci oyundayız değerli arkadaşlarım. Şuna sesini de açacak. Kötü başladık. Tutarak başladık. Haydi bir tane like atalım. Totem yapalım. Yağlama ekibi. Çekin bakayım kılıçları. Abim. Abim. The link abim. <laughs> Hurt dedi.
Cosmic riches.
Yok. Bir değdirdim. Yok. Çok kötü bir bonus hunt'a başladık değerli arkadaşlarım. 10 farklı oyunumuz var. Bir tanesinden şöyle 1000x alsak bütün maliyeti çıkartırız aslında ama.
Stardust magic.
Oğlum oyun bitti lan. Başlayacağım yapacağın işe bak ya. Yani pokunu çıkardın yine bak ha. Şuraya bakın değerli dostlarım. Buraya çarpan atmazsa var ya çok kötü işlerimiz ya. Buraya da çarpan atmazsa var ya. Haydi oğlum kaç. Yapacağın işi seveyim senin ya. Tüh senin yapacağın.
Cosmic riches.
Hala hard diyor vermiyor. <laughs> Hard diyor ettirmiyor. <laughs> Has! Bu nasıl hard? Bu nasıl table? <laughs> Bu nasıl table işi? Vallahi sıkıntılı başladık değerli arkadaşlarım. Çok çok. Çok çok hem de. Oyun bitmiyor. Bu saatten sonra çarpan atsa ne olur? Atmasa ne olur?
Speed of light.
Bir sonraki oyuna geçelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Çok sıkıntılı başladık. Vallahi nasıl anlatayım. Direkt 8000 tutarak başladık. <laughs> Yiyip de başladık. Komşu. Hamını seveyim. Abim beni çarptı zavodak diye. Bakalım günün 3. oyundayız. Yüksek potansiyelli 100x'ler 50x'ler uçuşan bir oyun değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz. Çok da anlatmaya gerek. Vallahi 50 geldi. <laughs> Ağzımla getirdim ağzımla. Gaz! Ayşo! Ne yaptın? <laughs> Şıkkır şıkkır! Sensational! Pompa! Öpek seni. <laughs> Al sana what is that diye sorma. Şöyle ben baktım. <laughs> Boru gibi. <laughs> Vallahi muazzam oldu. En azından diğerinin parasını çıkardık. Bir 50x daha geldi.
Biraz zayıf kitabı olsun değerli arkadaşlarım. 50x'ler havada uçuyor. Güzel seçtik bu oyunu. 200x'teyiz maliyetimizi. Oyun bazlı bakarsak 3. oyundayız. Maliyetimizi neredeyse çıkardık. Son dakika congomuz yok mu? Şöyle ecük daha, ecük daha değdirmezsek mi ki? <laughs> Ecük daha değdirmezsek mi ki abim? <laughs> Vallahi muazzam oldu değerli dostlarım. Güzel oldu. 200 küsür x aldık. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik günün 4. oyuna. Şöyle sesini kısalım müsaadenizle. Kulağım zarım emcükleniyor. Bir saniye değerli arkadaşlarım. Öncelikle sesini kısalım. Günün 4. oyundayız. White West Gold oyundayız. Bu da biliyorsunuz eski popüler slot oyunlarından biri. Hala oynayan bir sürü arkadaşımız var. Hala öneren bir sürü arkadaşımız var. Büyük vurgun için gelmiştik. 50 bin lira maliyetimiz var değerli arkadaşlarım. Bakalım ne olacak. Bir uzatma gelirse muazzam olur. Fantastik olur. Güzel, hoş olur. Hoş hoş olur ama gelmiyor. <laughs> Gelmiyor biliyorum. <laughs> İbrahim giydir dişini gel. Maliyeti çıkartır mıyız en azından değerli arkadaşlarım? Ne düşünüyorsunuz? Güzel. Maliyet çıkar mı değerli dostlarım yoksa zarar mı yazarız? Maliyet çıkmazsa zarar yazarsak biliyorsunuz sonunda biraz daha devam ederiz. Son oyunumuz zaten aşkımız. Aşkımızda biraz daha devam ederiz. Belki saplamaya çalışabiliriz diye de düşünüyorum. Uzatma da geldi. Tam gaz devam ediyoruz. Yanacak buralar. <laughs> Yanacak buralar, vaziyeti almakta fayda var. Üfleteceğim. <laughs> Üfleteceğim aşkım. Canlı yayınlarım da başladı. Canlı yayınlarımı takip edebilirsin Telegram kanalımdan. Telegram kanalıma bekliyorum. Bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. YouTube tarafında değerli arkadaşlarım. Twitch tarafında da bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bak, uzattım. Bunun arkasında bir şey olsun. Tamam, 100x kesin. Onu anladık. Onu anladık ama şuralara bir white falan at ya. Şuraya lazım. Şuralara at. Yalandan mı uzattı acaba? Şey, billur mu geçiyor? Ne yapıyor? <laughs> Güzel. Nice bebeğim. Öyle gel bana. Beni böyle seveceksen aşkım. Ham ham mına. <laughs> 100x'i bulduk da tam aradığımızı bulamadık değerli arkadaşlar. Alsın buna şükür. Ne yapak? En azından maliyetini çıkardık. Yok mu bir Red Kit Show? <laughs> Bir sonraki oyunda görüşelim. Günün 5. oyundayız değerli arkadaşlarım. Yine popüler, yine çılgın Baldur'un yanına geldik. Kız! <laughs> Haydi kurdum çadırı. Kalk mına. <laughs> Zaten like'larınızı bekliyorum. Hadi bir like atalım. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız her daim yanınızda olduğumu unutmayın. Ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Nice bebeğim, 1000 lira kurtardık. Ne kurtarırsak değerli arkadaşlarım. Tam maliyetimizdeyiz şu an. 4 adet oyun oynadık. 19 bin lira kasa var, 20 bin lira maliyetimiz vardı. Oyun başı 5 bin lira maliyetimiz var değerli arkadaşlarım. Buradan da en azından şöyle bir 5000 yapıştırmam lazım. Değdirdim, dayanamadım, hastalanıyorum. <laughs> Hastalanıyorum aşkım. Buradan zarar yazdık herhalde ya. Bir daha değdirdim. Oradan bir üzüm geldi. Oradan muz da geldi. Bir çarpan.
Ah ulan. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Kötü gitmiyoruz değerli arkadaşlarım. Fena sayılmaz. Birazdan geçebiliriz arkaya. <laughs> Merdiven hazır olsun yağlama ekibi. Nerede bu merdiven? Dayım merdiveni. Haydi kop. Kötü gitmiyoruz. Tamam, iyi değil. Biraz çok kötü oldu yalnız ya. Bak kızıyorum ama şimdi ya. Çok geç attın ya bunu. Bu da çok kötü oldu. Şöyle bir şey deneyelim değerli arkadaşlarım. Araya sıkışan bir şey var mı yok mu gibisinden. Oluyor zaman zaman. Şuradan sadece bir 10 spin çevirelim. Çünkü kötü kötü kollamak lazım. Tutuşi. <laughs> Tutuşi korumamız lazım. Var mı? Sıkışan yok. Bir 10 daha deneyelim. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlar bir sonraki oyuna. Gems Bonanza'dayız. Bu da efsanevi. Popüler, çok kazanılan slot oyunlarından biridir. Oynayan arkadaşlar bilirler. Eski bir oyundur. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Burada da iyi başlamadık sanki. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Oyundan sonra 3 adet daha oyunumuz var. 50 bin lira maliyetimiz var değerli arkadaşlarım. Biraz kötü gitmeye başladık. İşler kötü. Vallahi kötü. Oğlum bu oyun niye başlamadı hala ya? Oyun başlamamış. Ben de korkuyorum değerli dostlar ya. <laughs> Korkuyorum tuttuk diye ya. Dur dur yeni başlıyor. Durun. <laughs> Durun yeni başlıyor zalimler. Haydi zalimin çocuğu. Hazır mı ayaklandık? Yine zayıf ki ya. Yürümez ki böyle bu. Belli olmaz ama. Yürümez gibi değerli dostlarım. Görelim. Oynat bakayım. Zalimce bir iş. Sonra yapacağın işi seveyim ya. Ah hiç iyi olmadı ya. Geçtik mi? Geçtik. X4'e geçtik birdenbire. Geliyorum kop kop. Kurdum kurdum kurdum. Hazır mıyız değerli dostlarım? Haydi bir tane like atak. Haydi cenabet ne oğlum Şemistan. <laughs> Çek bırak. Şöyle bir 10 bin lira buradan güzel gelir. İlaç gibi olur değerli dostlarım. İlaç gibi. Radyo derler ya böyle. İlaç gibi olur değerli arkadaşlarım. Ben bir 10 bin istiyorum. <laughs> Fuat abi. <laughs> Fuat abi yanıyor hani o. <laughs> Güzel güzel güzel. Kudurdu kudurdu 100x'i bulduk değerli arkadaşlarım. X6'ya da geçeceğiz gibi sıkı sıkı durun değerli dostlarım. Karışacak buralar değerli arkadaşlar. Aynen öyle. Ötür bakayım. Okey. Orada onu patlattın güzel. <laughs> X6'ya geçtik, sıkı durun. Yanacak buralar değerli dostlarım. Bütün maliyetimizi buradan çıkartabilir miyiz? O kadar olmaz tabii ama. O kadar olmaz ama şöyle 2-3 oyunun parasını çıkarsak güzel olacak değerli arkadaşlarım. X6'ya geçtik, heyecan dorukta, sıkı durun. <laughs> Yaz aşkım 200 torba. <laughs> Çimento. <laughs> Yok mu hard bir şeyler hard değerli arkadaşlarım şöyle. Böyle hard bir şey yok mu hard? Bir tur daha yürür mü? Yürümez değil mi daha? Bu ne ya? Zayıf oldu. Lan şu şey var ya. Cross'ları düzgün bir şekilde patlatamadı değerli arkadaşlar. Fena değil yine de ya. Kötü değil. Şıkkır şıkkır sensational. Pam pam. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Oyun bazlı bakarsak şu an 5000 lira zararımız var. 3 oyunumuz kaldı çünkü değerli arkadaşlarım. 50 bin lira maliyetimiz vardı. 30 bin lira kenarda duruyor. Bakalım neler olacak. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi yine çılgın Megaways oyunlarından biri olan, çok önerdiğiniz popüler Megaways oyunlarından biri olan Buffalo King Megaways oyunundayız. Bilginiz olsun. Yok mu başka çarpan falan oradan yaş bir tane şey at şuraya. Ah zalimin oğlu. Ah zalimin oğlu. <laughs> Tutarsam cöf cöf. Şöyle bir değdirdim bakalım. Çılgın bir oyun değerli arkadaşlarım. Sağa solu belli olmayan bir oyun. Değdirek bakayım şöyle. Ne lazım mesela buraya? Bir tane Q. Güzel başlamadık değil mi? Bana da öyle geliyor. <laughs> Bir değdirsem mi? Nanite Strelzinger. Güzel. Başka? Onlar geldi. Bir tane geyik olabilir. Çok iyi. Biraz devam etsin artık değerli dostlarım. İşte devamı gelmiyor. 660 kayme de oradan geldi. <laughs> Komşu tuttuk mu? Öyle duruyor ama. Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik bir sonraki oyunumuza. Son iki oyunumuz. En popüler, en çılgın, en çok kazandıran slot oyunlarından biri olan, benim aşkım gibi değil ama yine çok oynadığım oyunlardan biri olan Gates of Olympus'tayız değerli arkadaşlarım. Büyük vurgun için gelmiştik. Büyük vurgun için hard bir bonus anti yapmıştık değerli arkadaşlarım. Buraya bir çarpan gelmezse tuttuğumuz resmiyete kavuşmuş olacak gibi duruyor. Bakalım hayırlısı. <laughs> Ne diyor öyle bir paşa sözü? Varsa kaderde emcüklenmek <laughs> ne yarar üzülmek değerli dostlarım. Şuraya bakın, hala çarpan atmıyor. İnatla çarpan atmıyor. Bak tam kızmaya başlamıştık bir saldı. <laughs> Saldı, tutamıyor. <laughs> Tutamıyor bu yaşta. Zalimin oğlu.
Bir de yedirelim şöyle. Çarpan lazım bize. Acil çarpan lazım. Başka bir şey lazım değil. Yine yok. Yüzükler geldi. Çarpan gelirse tatlı olur. Hoş olur. Oğlum yapacağın işi seveyim. Geçmişini seveyim. Bu ne ya? Dede sağ olsun, sağ olsun ağzımıza etti değerli arkadaşlarım. Derken bir son dakika yolluk mudur bu? İki tane yeşil. Fena değil. Güzel bir yolluk aldık. Tam 100x'i bulduk. Son oyunumuza değerli arkadaşlarım. Görüşelim. Geldik, son oyundayız. 9-10 bin lira civarında zararımız var değerli arkadaşlarım. Bakalım çıkartabilir miyiz? Zor. Bir satın alım daha yapar mıyız? Bir satın alım daha yapabilirim değerli arkadaşlarım. Şöyle hard bir şekilde. Bize yakışır şekilde şöyle bir yapıştırabilirim. Bilginiz olsun. Çok güzel ekran yalnız burası. Şöyle bir 100x'ten atsa değerli arkadaşlarım. Yanar buralar. Ah ulan. Gaz! Ay şu yapacağın işin. <laughs> İşinin seveyim. İşini seveyim işini. Heh. Gerçi az önce Gates of Olympus aynısını yaptı. Bonus hunt'ımız bitti. Yaklaşık 13 bin lira zararla bitirdik. Şöyle son bir satın alım yapıyoruz ve bonus hunt'ı da bitiriyoruz. Ya hero ya da mero. Çekin kılıçları dolmun. Haydi kop! Komşu. <laughs> Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Bazı oyunlar iyiydi. O oyunlarda oyun kılavuzu olabilir yine. Oyun önerisi arayan arkadaşlar için. Bazıları gördüğünüz gibi ağzımıza etti zaten değerli arkadaşlarım. Aşkıma çok bir şey söylemiyorum. Aşkım zaten yani Sweet Bonanza'dan bahsediyorum. Her zaman yüzümü güldüren çılgın oyunlardan biri. Bir bakmışsınız yine buradan dönmüşsünüz. Sever misiniz Scatter? Yanacak mı buralar? İbrahim, yedin mi cicişini? <laughs> Yedin mi cicişini? İnşallah uzatmanın altında bir şeyler var değerli arkadaşlarım, paşalık yapmaz. Şöyle bir 200x bile olsa en azından maliyetimizi çıkarmış olacağız değerli arkadaşlarım. Tam gaz devam ediyoruz oğlum, gel artık ya. Kam artık ya. Böyle uzatma sonrası dedim verecek herhalde. Olmadı. Son 4 yine bir görelim. Belki açılır, bir değdirdim. Olmadı. Zararımız 20 bin liraya kadar çıktı değerli arkadaşlarım. Ve son bir yapıştıralım ya. Öttürebilir ya bence. <laughs> Şöyle biraz da o sallıyor mu? <laughs> Biraz da o sallıyor ama üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Görüyorsunuz kazanmak kadar kaybetmek de var değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun.
Yok, pek niyeti yok. Onu anlamış bulunuyorum şu an. Şaşırtır mı bizi? Düşük bir ihtimal. Bir de direkt. Of. Bir daha yapıştıralım değerli arkadaşlar. Kötü oldu be. Tuttuk be galiba. <laughs> Volibon karıştı buralar. Oğlum haydi biraz ver. Biraz zararımızı azaltalım en azından. Fazlasına gözümüz yok biliyorsun her zaman olduğu gibi. İki tane yeşil bir nazar. At bir çarpan artık. Bu ne değerli dostlarım. Buna da yapacak bir şey yok ama ya. Faşoluk yapıyor ya. Şu ekranın güzelliğine bak. 6 çarpan atmış ya. Sever misin? Sabaha mı koyarsın? Şimdi mi emciklersin? <laughs> Bilemedim. Bilemedim. Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Çok güzel ekran bunlar. Normalde yürümesi lazım. Yapıştırdım ya. Ne olacaksa olsun. <laughs> Zaten kaçırdık. <laughs> Ayarımız kaçtı artık. Bu saatten sonra dikiş tutmam değerli arkadaşlar. Bir saat alım yapıp bıraksak daha iyi olacak tabii. Bilemiyoruz işte zaman zaman. Bazen çılgın dönüşlerimiz de var. Yakından takip eden değerli dostlarımız biliyorlar. Oğlum bir şeyler öde lan. Nasıl bir poka bulaştık ya. Nasıl bir poka battık ya. <sighs> Devam artık değerli arkadaşlarım. 50 bin nerede, biz neredeyiz? Sağlık olsun. Önceki maçlara bakacağız tabi. Lan oğlum bir yakala şunu artık. Bak nazar çıktı. At o 50 şimdi buraya, rahatlayak. Rahatlayak. Haydi rahatlayak. Kam. Mına seveyim. Çarpan atmadığı yerleri gördünüz değerli arkadaşlarım. Bu durumlara yapacak bir durum yok. Şöyle sapla yapalım, günde bitirelim. İnşallah benim yerime sizler kazanırsınız. Kazanmak kaybetmekte olduğunu unutmuyoruz değerli dostlarım. Bilginiz olsun. Bak. 1 lira vermiyor. Zalimin çocuğu ya. 1 lira vermiyor ya.
Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Güzel. Yapalım oradan bir çokomelli. Oh. <laughs> Koy kaymandan. Bir satın alım yapalım bakalım değerli dostlarım. Bu bir işaret midir? En azından şöyle bir 15-20 bin lira kurtaralım ya. En azından çok istemiyorum abim. <laughs> Abim blink abim. Abim beni çarptı. Zavodak diye. <laughs> Belki ya. Bir umut. Ufak da olsa bir umut değerli arkadaşlar. Şöyle 100x atar. Başka bir şey yapabilir. Belli olmaz sağ solu aşkımın. 1 liradan bildiğiniz 1 lirayı düşünün. Yani sakız parasını düşünün. 1 liradan benim 10 bin liraya bile çıkmışlığım var değerli arkadaşlarım. O yüzden denemek lazım zaman zaman. Biraz da oyunun istiyor olması lazım tabii ki. Öyle tek başına olacak bir durum değil. Al oğlum şu nazarı artık şöyle kaymağından. Çıkar kaymağını. Zalimin oğlu kumunu seveyim. Ulan bir tane mor atacaksın. Yummy. <laughs> Bir tane mor atmadı 2 saattir değerli arkadaşlarım. Şıkkır şıkkır. Sensational. Baba. <laughs> Zaba koyamam. Sorry. Ah. Ah ulan nasıl mor atmıyorsun oraya kafayı. Yani bilmiyorum ya. Bilmiyorum, bir şey demek istemiyorum değerli arkadaşlarım. Yorumu yağlama işini sizlere bırakıyorum. Görüyorsunuz yani neler çekiyoruz, neler yapıyoruz. Yalnız 1 liradan 8 bin liraya, 1000 liradan 8 bin liraya kadar çıktık. Yarısını basak bakalım. Yeni hard savaşımız başladı değerli dostlarım. Yolumuz çok uzun. <laughs> Tuttuk gibi de. <laughs> Vay aşkım. Tuttuk gibi de bir umut işte. Bir ihtimal ufak da olsa. Ufacık ufacık bir ihtimal. Çok ufak bir ihtimal ama hard savaşlarımız, hard dönüşlerimiz var. Nazar da çıktı, şuraya bakın. <laughs> Cüf cüf! Cüf cüf! <laughs> Yamini seveyim yamini. Şıkkır şıkkır! Sensational! Baba! Köpek seni. Sana. Zalimin çocuğu. What is that diye sorma. Baktım eğildim bakıyorum. <laughs> This is boru gibi. <laughs> This is boru gibi. Bir de dönüyormuşuz buradan. Yeni böyle bir Türkiye rekoru, yeni böyle bir dünya rekoru. Böyle bir dönüş yok değerli dostlarım. Dönersek tabii. Daha dönmedik ama acaba biraz ayarında bıraksak, zararın neresinden dönersek kârdır mı desek, devam mı etsek, nasıl yapsak bilemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı bekliyorum. Haydi bir tane like atalım değerli arkadaşlarım. At lan bir 100x köpek. Köpek. Kandırma beni şekerle. <laughs> Kumunu seveyim kumunu. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bomba. <laughs> Sabah koyamam ki. Turtle'ım benim. Kapmına senin. <laughs> Haydi komşu. Vallahi oyuna bir şeyler oldu değerli arkadaşlarım. 4x üzerine de çıktı. Kudurmuş gibi geliyor. Yarısını basayım dedim kasanın, şuraya bakın hele. <laughs> Toçi toçi sallayarak geliyor. <laughs> Yok iyi ekranlar gelmeye başladı.
Alt spinimiz var. 500x'i gördük. 50 bin lira maliyetimiz vardı. Bonus hunt yaptık. Devamında savaştık. Gördüğünüz gibi son 1 liraya kadar düştük değerli dostlarım. Ne yapsak bilemiyorum. Bıraksak mı bırakmasak mı? Ecik daha denesek mi? Daha fazla verir mi? Zannetmiyorum ya daha fazla vereceğini. O yüzden zararın neresinden dönersek kâr da edeceğiz ama bir satın alım daha yapalım değerli arkadaşlarım. En azından 20 kağıt kurtarak. <laughs> 20 bin lira, 1000 liradan 23 bin liraya kadar yükseldik değerli arkadaşlarım. Sapla modeli yaptık. Başka bir şeyler yaptık. Oldu işte bir şeyler. Oradan mavi geldi. Bize bir 100x lazım artık. Şöyle 100x lazım. Şöyle has diye bir ses gelmesi lazım. O sesi duymam lazım. Kulaklarımda böyle çınlaması lazım aşkım. Haydi İbrahim. Ah yine bozdu ya. Maşallah demeye gelmiyor ya. 3000 lira geri bıraktık. Bir tane daha yapalım değerli arkadaşlar. İçimde kalmasın ya. Artık bırakacağım. <laughs> Ne kurtarsak kârdır. <laughs> Haydi cenabet yok. Kamını seveyim. Tamam git diyor değerli arkadaşlarım. Bu iki çarpan neymiş ya böyle? Bu neye benziyor ya böyle? Çok iyi. Neyse nice diyelim. Sakin, sabırlı şekilde geçmeye çalışıyorum arkaya. Hala mücadele veriyorum değerli dostlarım. Oğlum ne güzel gidiyorduk ya. Ayıp ama ya. Vallahi ayıp ya. Neyse. Bir daha yapıştı. <laughs> Artık dağıldık. <laughs> Dikiş tutmaz Sabri gibiyim değerli dostlarım. Dikişlerim patladı. <laughs> Dikişlerim patladı. Yani bu saatten sonra durmak mantıklı mı? Değil mi? 10 bin liraya kurtarsak mı bari? Yine aklına deli sorular. İyi ki bir para verdi değerli arkadaşlarım. Böyle bir şey yok ama ya.
Yok bu saatten sonra duramam. Ne olacaksa olsun. Yapıştırım gitti değerli arkadaşlarım. Kızdım ya. Kızdım böyle bir şey. Söylemek istemiyorum ama. Böyle bir faşoluk olamaz ya. Yok ya böyle bir şey. Lan ne güzel döndük. Ayıp ya. O kadar emeğimiz vardı burada. At bir 100x lan köpek buraya. Hazırım ayaklandım zalimin çocuğu seni. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni. Al sana boru. Al sana hortum. <laughs> Yalama ekibi hortum hazır olsun. Buralar yanabilir, oyunu bozduk galiba. Kıvama geldi galiba. Bir 500x'e dönüyoruz buradan değerli arkadaşlarım. Sıkı sıkı durun. İnşallah kıvama gelmiş. Uzatmayla başladık. Sikketter'la başladık. <laughs> Sever misiniz diye sormuyorum. Bayılırım dediğinizi duyar gibiyim. Yapma oğlum. Çok tatlı başladık. Bunun devamı bu değil. Bunun hakkı bu değil. Ben hakkını verdim değerli dostlarım. Bir mükafatı olmalı bunun artık. Ben hakkını verdim değerli arkadaşlarım. Bunun mükafatı olmalı diye düşünüyorum. Nazar da çıktı. Bir 50x olur, 100 olur, 20 olur. Komunu seveyim. <laughs> Komunu komunu komunu. <laughs> Yamini. <laughs> Vallahi attı ya sonunda. Dayanamadı cazibeme. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Köpek seni. Al sana. Veriyorum meşhur tarif. İki tane fiske. <laughs> Bir tane bori. Bir tane vana. <laughs> İki tane conta. <laughs> Oh, oh, 100, 100, 100. Kamını seveyim. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Al sana zalimin çocuğu seni. Çok hard oldu değerli arkadaşlarım. Çok tatlı oldu değerli dostlarım. Muazzam oldu, muhteşem oldu. Belki maliyetimizi tam olarak çıkartamadık ama 1 liradan 35 bin liraya çıkmak muazzam bir tarih yazdık. Güzel oldu. Bence bırakalım artık. Ayarında bırakalım mı? Yapıştırdım. <laughs> Hastalandım. Şöyle bir düzleyelim bari. Şimdi kaldı. Hala ufakta zararımız var. 1 liradan 35 bin liraya kadar çıktık. Rekor bir dönüş yaptık. Ama neden 50 bin liraya çıkmayalım değerli arkadaşlarım? Son bir satın alım daha yaptım. Az önce de aynısını yaşamıştık. Yapmayacaktım aslında. Hayırlısı. <laughs> Varsa kaderde emcüklenmek, ne yarar üzülmek diyerekten at lan köpek bir çarpan. Yakaladık ama işte çarpan gelmiyor değerli dostlar. Çok iyiydi biliyor musunuz orası? Ama şunu da unutmayın. Mor şeker giren yere gerçekten dert girmiyor değerli arkadaşlarım. Bunu da az önce görmüş olduk. Bir daha yapıştırıyorum. <laughs> Hastalık kötü. <laughs> Tutuyorum tutuşu bram. <laughs> Videonun başında bahsettiğim gibi, ortasında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun.
Haydi oğlum. Yazak şu tarihi artık ya. Bize yakışır şekilde böyle. Bize yakışır şekilde bir yapıştırak. Şıkkır şıkkır. Süper bir 3,5 yaşından beri. Bam bam. <laughs> Abi beni çarptı. Abi alek abi selam aleyküm. <laughs> Abim the link. Haydi oğlum devamı gelsin. Valla muazzam bir video oldu. Film tadında oldu değerli arkadaşlarım. Bize